Selamlar, selamlar, selamlar bilardo sevenler, yeni bir videoyla karşınızda arkadaşlar. Hemen şu kafamın üzerinde bulunan WhatsApp numaramızdan bizlere iletişime geçerek çift ve dolar satın alabilirsiniz, bilginiz olsun. Abi yüzük çıkarmaya çalışacağız da Berlin'e girecektik. Ee, Berlin yüzüğünde bir tane şuradan açılış bizde diye girdik ama açılış nale dolası bizde değil. Ee, buradaki dıktıklarım da full hile lan. Oğlum bu ne biçim açılış abi, kusursuz açılış yaptı ya. Hile ha dıktım. Vay dıktım vay. Filistinliymiş. Gönder lan. Gelir mi buradan oyun? İhtimali bile yok oyunun gelmesinin. Aha, oh. Very very good. Yüzük müzük vay dıktım. Osaka'da üç tane yüzük almış. Hile lan. Rakip kalıbın pazarı mı hile chat? Çizgi dıktığımın düldülü. Ne hikmetse ben öyle vurduğum zaman falsolar öyle gitmiyor. Aynı hesap, aynı level üzerlerinde, istekalar da aynı. Ama maalesef o şekilde gitmiyor. Bak şunu atacak. Şuradan geriye çektirip şuradan da ortaya, şu siyah da ortaya. Ben öyle derdim chat. Şunu atardım. Vay dıktım. Hemen nasıl, nasıl koşuyor, nasıl koşuyor. Oğlum biraz daha siyahın oraya geleydin ya lan. Kuruşu keseydin. Marak. Vur hızlı, vur hızlı. Son güç. Son güç. Mor topa çarpıp acaba yukarıdan beyaz girer mi? Aa, falsoya geriye çektirir ya. Falso vursa beyaz top içeride, mor topa çarpıp ondan sonra kahverengi üst. O şekilde beyaz girebilir chat. Vallahi. <laughs> Oğlum bu da farklı beyaz girdi lan. <laughs> Hay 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 hay. Yapıştır. Ulan buraya bir tane daha gireceğim be. Vallahi bir tane daha istiyorum. Hile ver lan. Deprot. Ver açılış. Ondan sonra Berlin'e kaçacağım. Ya toplar donma, donma, donma. Tıktığım neye donuyorum? Yavaşladı lan telefon. Vallahi telefon yavaşladı chat. Bir dakika, bunları ben yarımlarla inledirim ben bu rakibi. Abi açıl, atışlar çok donuyor ya. Falsolar hiç tutmuyor. Açıl, atışlar çok dondu chat. Acaba birisi mesaj falan mı attı bana he? Hemoruk. İteklet. Dur orada. Güzel. Güzel oğluma.
Daha dur. Bunu atacağım. Şuradaki top kafayı karıştırıyor ha. Gel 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 daş. Giden giden. Al o zaman dıktım. Var oğlum. Güzel. Şuralarda da penaltı duraydı güzel olurdu chat ya. Oğlum şu an var ya oyunu hiç oyna, oynamıyormuşsun gibi geliyor ha. Açılar çok felaket lan. Telefon çok kastı. Felaket kastı, felaket. Doğru koyuna kafası. Ver bir B'ye. Arkadaşlar eee, şimdi Berlin'e geçiyoruz birazdan. Hemen şu telefonu hızlandırma modunu alayım. Hızlı bir şekilde Berlin'e geçiyoruz. Oğlum Ozancı telefon dondu. Ee, artık değişmesi gerekiyor galiba. Görüntüyü kapatmak zorunda kaldım chat ya. <coughs> Vallahi. Haydi haydi. Neye donuyorsun? Dümbüllü. Ver şuraya lan. Biraz oynayalım. Rıttor. Bak şarj aleti de almıyor. Şarj yüzde beş. Dağıyorum almıyor chat. Ya yürü git. Ya oyunlar bir tuhaf oldu ya. Telefonlar kasıyor, bilmem ne. Adam can sıkılıyor chat böyle durumlarda. Vay dıktığım açılışı güzel yaptı lan. Yarımlar al almaz kırdı geçti. Haydi yarımlar alma, tümleri al güzel. Alma alma yarımları seçme. At at oradan başla, o da güzel. <coughs> Gaz lan bu. Vallahi gaz. Siyah şey atacak sol aşağıya. Rektör biraz hızlanabilir misin? <coughs> Ben de hastalanmışım ya. Boğazım ağrıyor. Oğlum bunların işi hep rast gidiyor ha vallahi.
I'm dreaming,
Anaların karnından bilardo oyunu oynamak için doğmuşlar.
'cause everybody else is sleeping.
Ha vur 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 vur.
Black and white.
And gravity can't stop flying.
Bir kart.
I'm reaching.
Ne diyorlar?
The heavens aren't that far away.
İnledeceğim lan. El, el gelsin inledeceğim. El verme ihtimali var mı? Olabilir de abi, belli olmaz ya. Genelde vermezler. Şimdi sarı yatacak. Morun aşağısına indirecek. Ben yine de olsam sarı yatardım. Bu da mantıklı ama sarı daha hoş olurdu. Ben turuncunun altına doğru beyazı iterdim. Sol aşağıya mıhlardım lan o siyahı. Vallahi. Vur lan. Kaz. İşte bu. İşte bu güzel. Ver. Ayarla. Var mı görüş? Görüş olmaması lazım. Var lan görüş. Vay dıkıyım şansına. sıfıra sıfır tet mi gelir? Oğlum harbiden görüş var lan. Gerçi hızlı vursa delikten çıkar.
Are the only one moving.
<laughs> Seni görüşüne basayım. Bu tam basas kası görüş geleceği.
Don't even care if I'ma lose it.
Ay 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 ay.
I just want to feel alive. And gravity can't stop me from flying.
Al o zaman dümbüllü.
I'm reaching, I'm climbing. The heavens are away.
Gel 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 gel.
'Cause I've got the future.
Hayır, rakip oynanıyor diye bekletme ya. Vallahi böyle olunca huylanıyorum oğlum ya. Gel lan düzgünce.
And it's all mine.
Bizi neye bekle diyorsun düldül? İnledirim. Zaten oynamayı unutmuşuz ya. Bu da zor zoruna girdi. Bari utanmaza girmeyeceğiydi. Vallahi utanmaza girmeyeceğiydi chat. <laughs> Al yukarıya. Gel penaltı. Dur oğlum. Senin getirdiğin yere basayım ya. Olsun gene de siyah gider de daha iyi olabilirdi. Gel gel atacağım o siyah. Gel hemen. Tıktım neye gelmeyin. Al kafasına zoomladım. Kılçıksız cubur cubur. Pes et lan. Doğru koyuna kafası seni. üç yüz seksen puan. üç bin puana daha var lan. yirmi tane daha oyun kazanmak lazım. yirmi beş ne yirmi beş otuz tane. Vallahi otuz tane oyun kazanacaksın chat. Ben de böyle rastgele uğraşıyorum ya. Can sıkıntısı evlat.
Düş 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 düş. Seri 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 seri. Hızlanmaya ihtiyacımız var. Al o zaman Michael. Oynadım mı lan iş böyle? Dümbüllü seni. Düldül. Sıfıra sıfır teyat. Yapıştır. Mirvız doğru koyuna kafası. dört yüz elli beş. Haydi bin puana götürelim. Hile verme. Bak böyle olursa moralimiz bozuluyor. Ver açılış. Bak hile de moralimiz bozuluyor. Hile verme ya. Tıktım. Ne küçücük hesaplan zaten. Neye hile veriyorsun? Düldül. Bir dakika lan, bunu farklı yöntemlerle kıracağım bu hileyi. Gel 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 gel. Yapıştır. Michael yapıştır. İyi de falso ora ne alaka? Aa, geriye mi dokundurduk? Şuradan girer. Oğlum falso ne alaka lan ora? <laughs> Vallahi anlamış değilim. Geriye tutaydı ne güzel olurdu. Oğlum alma hile. O pambık kız geldi. Vasquez. Pambık ne ördün? Ver açılış. Pambık. Hile ne olma kız. Pambık kız. Hile ne kullanma sakın. Top gitme. Oğlum burada niye kusursuz açılış yapıyorlar lan? Yarımlar alacak. Yarımları. Yarımlar güzel. Gir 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 sen de gir. Düş abi. Ulan düşse var ya el geleceği de.
Güzel, orayı seçti. Yapıştır kilitle. Mükemmelsin. Orayı hep bizim için açtın. Aha gene de görüşü var bak. Her yerden geliyor abi. Hiç gelmemesi lazım ya. Her yerden geliyor ya. Gavur gibiler ya. Her yerden görüş alıyorlar ya. Şansıma basayım. Vasquez. Oyna lan. Oynadıktığım oyna. O şeye basacağım ha. Adını siz getirin chat. O dıktığım falsosuna basacağım. O normalde durması lazımdı. Hesap küçük ya, ondan mı acaba? Bunda falso çok küçük lan. Pipi yok, gözükmüyor. Haydi son güç, son güç, son güç. Vasquez acaba yayıncı mıydı ha? Yapıştır görüşü kes. Güzel. Ha şimdi atamaz işte. Yukarı ortaya, yukarıdan iki bant. Aynen. Ha ne oldu lan? Pes edecek ha. <laughs> Allah direkt pes etti. Bir tane daha. Gel. N R bir. Bizi hile zannetti de pes etti. Top gir, top gir, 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 gir. Delik ağzında kalma, gir. Lan top zor zoruna giriyor ya. Oğlum topların da kafa bozuk lan. Vallahi zor zoruna top mu girer kardeşim ya? Düzgünce gireceksin lan. Düş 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 düş. Yapıştır siyah. Ay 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 ay. Kerhanecilere döndü siyah top. Bir tane daha. Oğlum tam olmadı lan. Vallahi tam olmadı chat. Ama dur yine de nedir el vermeyiz. Güzel oğlum ha. Mükemmel oldu, mükemmel. Arayı aç. Geliyorum. Siyahdan oraya cuplayacağım. Geliyorum. Geliyorum.
Aa, iyi ayarladıydım da siyah bozdu içeride çizgiyi. İçeri azıcık daha. Tamam. Zor zoruna nere bir doğru koyuna kafası pes et. Dimbelle seni.